Merhaba dostlar. Bu sohbette de konumuz cinler. Bir video doldurmuştum. Bu ikincisini sizlerle paylaşacağım. Nasıl insanları hüküm altına alıyor? Nasıl yönetiyor? 35 senelik tecrübemle bunları yaşadıklarımı, idrak ettiklerimi bilimsel verilerle sizlerle paylaşmak için ekran başında evinizde misafirim. Belki de hiç duymadınız. Objektif olarak <clears throat> hele bu anlattıklarım camilerde, tarikatlarda hiçbir zaman gerçekleri anlatmadıkları ipuçlarıdır. Cinlerin bütün işi insanları hüküm altına almaktır. Başta şunu belirteyim. Cinler insanlara niye düşmandır? Bakın, iki tane ayet sizlere belirteyim. Hem not alıyorum hem de sizlere bunları paylaşmak için. En'am suresi 112, Bakara 36-38. Burada cinlerin insanlara düşman olduğunu belirtir. Bize niye düşmandır cinler? Bakın, biz Müslüman toplumları ve Kur'an'ı arınmadan dokunanlar, okumak isteyenler, meal yapanların ekseriyeti Kur'an'ın orijinalini Allah Resulü Efendimizin tarif ettiği şekliyle yazmıyor, paylaşmıyor. Bütün Kur'an'da bir tarif vardır. Arınmamış olanlar dokunmasın, yanlış anlar. Cinler işi, görevi, yani Allah indinde onların görevi bizleri uyku halinde orijinal insanlık dediğimiz mananın açılmamasına engel olmak. Ve de başardılar. Kur'an'da böyle bir ayet de var. İnsanın ekseriyeti hükmünüz altına aldı. Nedir bizi engelleyen? Bakın, yaratılışımızda o kadar mükemmel bir mana saklı ki bundan haberdar değiliz. İşte onun için Resulullah Efendimiz insanlar uykudadır, ölünce uyanacak der. Uyku halindesin. Hakikatinden haberin yok. Nerede, nesin, kimsin bundan haberin bile yok. Elimizdeki Kur'an senin özelliklerini sana bildirmek için tebliğ edilmiş ve Allah Resulü bu gerçekleri hem yaşayıp hem de paylaşmış.
Cinlerin bütün işi ilk yaratılışımızda ipuçlarını böyle sizlere paylaşayım. Adem Aleyhisselam'ın yaratılışıyla şu anda yaşadığımız boyutun, dünyamızın çalışma sistemi, sünnetullah sistemi işleyişinde bir mekanizmanın açığa çıkışıdır. Sünnetullah sistemi bir düzendir. Allah'ın düzenidir. Kurmuş olduğu bu düzende yaratılış mekanizmasının en son insanın açığa çıkışı Adem'le ipuçlarını sizlerle paylaşıyorum. Adem Aleyhisselam'ın yaratılışıyla uç katmandan oluşan evremiz, hayvanatı saymıyorum. Melek, cin, insan. İşte insanın yaratılış özelliklerinde o kadar mükemmel meleki yapıya ve cinlere olmayan Esma-i Hüsna'nın bütününü talim edip şuurumuzdan açığa çıkartacak bir mana. İşte bu mananın cinler tarafından ve melekler tarafından tam algılanma olanağını özellikleri mevcut olmadığı için insan bunu açığa çıkaracak kapasiteyle yaratıldı. İşte bu yaratılış onun cennette yaratıldı kavramı, dilediği gibi yaşa ama şuna dokunma manası, yani dünya yaşantısında biyolojik bedene indi. Yani şuursal yapı, bedensel yapı indi. Bunun detayına girmeyeceğim. Yani Havva nasıl meydana gelip Adem'i kandırdı diye anlatıyorlar. Bunun detayını. Ama bedensel yaşama indi ve cinlerle birbirimize Adem bazı kelamları işitti, Rabbinden af diledi. Esma-i Hüsna, bu dediğimiz mana Esma-i Hüsna'dır. Allah'ın isimleridir. Bütün kainatta mevcut olan hiyerarşi Allah'ın isimleridir. Her zerreden açığa çıkar. Biz farkına varamıyoruz. Onun için Ayet-el Kürsü bunu anlatır. Böyle daha kısa anlatayım. İşte bu mana cinlerle beraber olan düşmanlığımız başlamıştır. Cinlerin işi insandaki bu Esma-i Hüsna'nın tamamını yaşamamak için ona engel olmak. İşte insan yeryüzünde halifedir. Bu Esma-i Hüsna'nın bütün manaları terkibiyet halinde yaratıcı özellikleri mevcut. Her doğan İslam fıtratı üzere doğar. İşte bu yaşam haline başlaması bizim cinlere düşmanlığımız başlamıştır. Geldiğimiz bugün de cinler nasıl kandırıyor bizi? Bakın cinler aynı gene süreler halinde geçenki videoda anlatmıştım bir ipuçlarla böyle bir kahve falına bile baktığın zaman şu anda dünya üzerinde Müslümanların ekseriyeti cinleri tanımıyor. Nasıl sünnetullah sisteminde görevlerini yaptıklarının haberdar bile değil.
Şu anda dünya üzerinde bizden 10 kat fazla. Onların görevi askeriyedir onlarda. Onların görevi hiçbir iş yapmazlar. Sadece ve sadece insanın bu özelliklerini yaşamaması için onlar savaş halindeler. Biz de farkında olmadığımız için, uyku halinde olduğumuz için bunları anlayamıyoruz. Kur'an'da çoğu yerde cinlerden korunmamızı söyler. Yani şu biyolojik yapımızda bu özellikleri bulan, uyanan ölüm ötesinde cenneti yaşayacak, bulamayan, kapalı kalan ama olarak geçecek, cehennemini yaşayacak. Cehennem bu manaların yaşanmayış halidir. Cennette yaşamış halidir. İşte cinlerin bütün işi nasıl bizi kandırıyorlar? İşte bu da şu anda dünya üzerinde Müslümanların ekseriyeti farkında değil. Bunu bir kahve falı ile beraber senin beyninde bir impas gönderir. Bulmadı büyü ve sihirlerle beraber yapar. Cincilerle yapar. Yani amaç sen eğer gerçekte cinlerle beraber iletişim kurmadığın anda sana hiçbir şey yapamaz. Yani sen bir arkadaşın seni aldı bir cinciye getirdi. Sen de o daireye girdin. Seni de kandırmaya başlarlar. Yani cinler beyinlerimizin çalışma sisteminden haberdarlar. Nasıl çalışıyor? Biz beynimizin değerini bilmiyoruz. Nasıl çalıştığını bilmiyoruz. Yeryüzü halifesi insanın beynindeki bu muhteşem mekanizmanın işleyiş alanıdır. Onun için insan, Einstein der, yani insan beynindeki potansiyeli yükselttikçe mükemmel bir yaratılış özelliklerini hayata geçirir, suyun üzerine yüzer, duvardan geçer diye bir ipuçları vermiştir. Yani beynimizin değerini çözmediğimiz müddetçe, kullanmadığımız müddetçe cinler bizi kullanacak ve kullanıyor. Şu anda dünya üzerinde benim tecrübe ettiğim Müslümanların ekseri cinlerin hükmü altındadır. Kur'an'da bunu diyor. Zaten inanmayan kafirler zaten ben bunları dairenin dışına bırakıyorum. Onlar zaten dünyalarını yaşıyorlar. Kur'an'da onlara müsaade ediyor. Ya Resulüm sen sana inanmayanı bırak kendi haline. Onu biz gerçekte karşılaşacağı olaylarla yaşayacak. Bizim işimiz Müslüman dediğimiz kavramın insanlar tarafından değerlendirmesini yapamıyor, değerlendiremiyor. Cinler şu anda insanların ekseriyetini en büyük Kuralları, çalışma prensipleri insanın varlığındaki Allah'a ait bu özelliklerin farkına varamaması. Bunun için de onların gücü bizim beynimizin çalışma prensibini, işleyişinden haberdarlar. Bizi nasıl yoldan çıkartacaklarını dair Resulullah Efendimiz diyor, yani şeytan diyor sizin kan damarınızda dolaşır. Yani bir örnek vereyim, misal vereyim. Yani diyelim ki sen bir yerde bir karar alacaksın. Alacağın o kararda eğer vücudun haramla beslenmişse beynindeki çalışma prensibi yarısı melekidir, yarısı şeytanıdır. İşte şeytaniyet olan kavram aktif hale geçer, o fiili işlersin. Yani günümüzün ekseriyeti medyumlar olsun, cinciler olsun, falcılar olsun, ekseriyeti bu burçlara bakanların çoğusu da farkında olmadan cinlerden yardım alıyor. Cinlerden yardım alan her kimse gerçekte varlığındaki Allah'a ait bu özelliklerin açığa çıkmasını kendisi engelliyor. Dünyada ufak bir dünyalar der, sattılar ilmini, bilgisini. Yani Kur'an'ın açıkladığı bütün bilgilerin yaşam halinde madde beklentisiyle açığa çıkartanların ekseriyeti cinlerin hükmü altındadır. Onun için hangi meal olursa olsun ondan para alıyorsa, yazı işinden para alıyorsa, telif hakkı alıyorsa o da cinlerin ona o imkanı o kadar sunup gerçekte orijinal mananın açılmamasına vesile olacak yazıları yazdırır ona. Hem kendilerinin cehennem dediğimiz Esma-ül Hüsna yaşantısını açığa çıkartmaz, hem de başkalarını teklif ederler. Onun için Kur'an'da Yasin suresinde sizden ücret almayanların dediğini dinleyin der. Onun için Kur'an yeryüzünde öyle bir bilgi kitabıdır ki kainatta insanın açığa çıkartacağı her nümune ona mevcuttur. İnsan şuurunda inzal edilmiştir. Kur'an'ın yazılı bir metinden öte ilk vahiysi Resulullah Efendimizin şuuruna inzal edilmiştir, indirilmemiştir. Bütün inzal kavramını fark eden bir insanın Tanrı ve Tanrı kavramı sisteminin reddeder, sadece Allah varlığının hayatta bizzati Ayetel Kürsü'de belirtildiği gibi canlı ve şuurlu bir sistematik olarak çalışmaktadır. İşte biz insanlara şunu diyoruz.
Şu anda dünya üzerinde bütün tarikatların ekseriyetini hüküm altına almıştır. Bir kişiyi kandırır, onun etrafına 100 kişiyi toplattırır. Şu anda bütün tarikatları araştırdım. Emmarel nefsin levhamesini bile yaşayamıyor. Bakın tarikat bir yoldur, gönül yoludur. Allah'a giden bu Esma-ül Hüsna'nın açığa çıkışının fark ediliş yoludur. İşte insan emmare, nefs emmareden kurtulması için, nefsi levhameye geçmesi için bir pişmanlık duyması lazım. Adem Aleyhisselam'ın ilk duyduğu pişmanlık gibi. Nasıl Adem Aleyhisselam Rabbinden bazı kelimeler işitti. Biz de işittik. Bak Esma-ül Hüsna işittik. Zikredip beynimizde bunu açığa çıkartmak için çaba sarf edersek o zaman o ilahi güzelliğin şuurumuzun açığa çıkmasını, kulluğumuzun bilincine ereriz. Levhame, bunda pişmanlık duyup insanın ekseriyeti mülime dediğimiz her şeyin hak olduğunu bilmeye başlarız. Ama işte burada en büyük gerçek bu üç boyutun insanın varlığından açığa çıkarken mutmain olamayış. Burada şeytan öyle bir devreye girer ki işte burada insanın varlığına ait Mehdi manası bir de Deccal manası var. Biz bunu dışarıda bekliyoruz. İşte bir Mehdi gelecek ve bizi kurtaracak. Deccal gelecek bizi kurtaracak. Halbuki şeytan dediğimiz kavramın beynimizden öyle bir açığa çıkarttırıyor ki bunlar hep dışarıda, terimleri, kavramları hep dışımızdanmış gibi bize yaşattırıyor. Halbuki hepsi enfüsümüzde, bilincimizde bir yaşam halidir. Onun için Resulullah Efendimiz veda hutbesinde küçük cihattan büyük cihada döndük der. Büyük cihat insanın kendi nefsiyle şu beden olmadığının bilincini yaşayabilme halidir. İşte insanın arınması, şirk, insanın varlığındaki Allah'a ait özelliklerin yaşam halinde ben bu bedenim deyişiyle başlar Allah'a şirk koşmaya. Arınmaya başladıkça yeryüzündeki yaratıcı özellikleri, halife sırrını fark etmeye başladıkça çözüm sende, beyninde. Hiç kimseye ihtiyacın yok. Ben defalarca bütün videolarımda çalışma şunu diyorum. Hiç kimseye bir para ödemene gerek yok. Hiç kimseye gitmene gerek yok. Hiçbir tarikata, hiçbir mezhebe bağlı olmana gerek yok. Direkt kendi gönlündeki Allah'a iman etmekle başlar. Amentü billahi demen senin beyninde, şuurunda, bilincinde, derununda her şeyin İslam fıtrat dediğimiz mananın olduğunu kabul edip amentü billahi deyip mürid ve kuddüs zikrinle başlaman ve melaiketi bak ve kütübü ve Resulü, yani bu kavramların senin derununda açığa çıkacak halde mevcut, açığa çıkartmak için dünya zamanı sana ikram edilmiş. Değerlendirebilirsen cinlerin hükmünden kurtulman için korunma duaları mevcuttur. Onun için Kur'an'da Nas suresi, Felak suresi, Ayetel Kürsü, bir de benim günlük yaşantımda her gün kullandığım 35 senedir. Rabbi enni meseniye şeytanı binisbim azab. Rabbi euzu bike min hemezati şeyatin euzu bike rabben yahdurun ve hıfza min kulli şeytanın marid. Bunu da okuduğum Üstad Ahmet Hulusi eserinde dua ve zikirde mevcuttur. Bu korunma dualarında yaşantınızda koruyabilirseniz özünüzdeki bu mükemmelle ulaşma olanaklarını yakalama olanaklarınız var. Şu 3 ayları iyi değerlendirin. 3 aylar insan arınmasına vesile olacak çok muhteşem feyizli aylardır. İşte bütün bu gerçeklerin hepsi insanın kendiyle alakalıdır. Sen dışında sana bir şey verecek hiç kimse yok. Hiç kimse de yardım edemez. Bütün tarikatlar olsun, dernekler olsun, mezhepler olsun sana hiçbir şey veremez. Bütün bunların hepsinin yolu tarikat senin gönlündeki yoldur. Sen gönlündeki yol açığa çıkıp senin yaşantında doğru hedefe gitmeyi sana kolaylaştırmıyorsa 50 tane tarikat üye de olsan, 50 tane şeyhin de olsa zan üzere yaşarsın. Gel, kendine gel, gönlüne dinle. 3 aylarda bir boy abdesti, varlığın Allah'a ait olduğunu kabul et. İradenin ile gerçeklere ulaşamayacağını niyetini oluştur. Bütün kudret Allah'a aittir. İşte bu Allah'a ait olan kudretin güzelliğin senden açığa çıkabilmesi için köşende zikrine başla. Rabbim bu muhteşem mekanizmanın, sünnetullah düzeninin şuurumuzda okunmasını kolaylaştırsın. Rabbim feyzini, gönlümüzdeki nurunu açığa çıkartmayı bizden murad eylesin. Rabbim sevgiyi, aşkı, güzelliği yaşamayı bizlere kolaylaştırsın. Allah muinimiz olsun.